Herkese merhabalar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ben sizleri bu arada özledim. Aslında haftada bir ben yükleme yaptım. Elimdeki videolardan sizin için daha önce çektiklerimi yükledim. Fakat bu arada da on beş gün bir e, tatil yaptığım için e, sunumlara ve çekimlere benim için bir e, kısa mola e, idi. Bu arada bana sizlerden çok güzel geri dönüşler oldu. Videolarımı izleyip kendi hayatında uygulayarak hayatındaki gelişmeleri, olumlu yönde değişmeleri bana ileterek e-mail ile özellikle dönenlere çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Aynı zamanda videoların altına da yorumlar yapıyorsunuz. Bu da yine karşılıklı iletişimde olmamızı ve sizlerin varlığından aslında benim haberdar olmamı sağlıyor. Bu çekimlere başlarken itiraf edeyim, hani kimlerin doğal olarak hani beni izlediğini, izleyeceğini bilmiyordum. Nasıl geri dönüşler alacağımdan da çok emin değildim. Fakat zamanla kimlerin takipte olduğunu, nasıl bir kitleyle birlikte olduğumu ve birlikte gelişim yolundaki paylaşımlarımız daha gerçeğe dönüştüğü için, somutlaştığı için gerçekten ne yaptığımı ve ne kadar doğru bir yolda olduğumu ve yapmak istediğim şeyin gerçekten insanların hayatına dokunduğunu görmek beni inanılmaz motive ediyor. O nedenle hem videonun altına yaptığınız yorumlarla hem beğendi sayfamda bana ulaşarak yaptığınız yorumlarla ve mesajlarla ve de bilgi et evrim balıkçı nokta com e-mail adresime yazdığınız yazılarla varlığınızdan beni haberdar ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Seçkin grubum ve seçkin kitlem diyeceğim. Sizin biliyorsunuz çok özel olduğunuzu düşünüyorum. Bunda ne kadar haklı olduğumu bana gösterdiğiniz için de bir kere daha size teşekkür ediyorum. Bugün herkesin kendi hayatındaki duruma göre olumlama oluşturması için çok sorulan bir konu olumlamalar. Nelere dikkat etmek gerekir? Olumlamalar gerçekten işe yarıyor mu? Bu yöndeki sorularınıza cevap verecek bir sunum hazırlamak istedim ben sizler için. Oldukça da kapsamlı bir şekilde hem özet olacak hem de atladığımız hiçbir konu olmayacak. Bu videoyu izledikten sonra kendi hayatınızın durumuna göre, içinde bulunduğunuz koşullara göre kendi kendinize olumlama hazırlayıp bunları her gün kendi hayatınızda okuyarak hayatınızı daha da güzelleştireceğinize inanıyorum. Şimdi size şunu sorarak başlamak istiyorum. Bugün çok inandığınız bir konuyu, bir düşünceyi hatırlayın. Belki birden fazla düşünce de aklınıza gelebilir ama inandığınız bir şey olsun.
Çok güzel. Bugün şiddetle inandığınız, doğruluğuna inandığınız bu inanç, bu düşünce bir zamanlar onay vererek kabul ettiğiniz düşüncelerdi. Doğru mu? Evet. Her zaman zihinde kabul ettiğimiz ve doğrumuz haline getirdiğimiz her düşünce zihin süzgecimizden geçerken onayladığımız düşüncelerdir. Dolayısıyla aklımızdan her gün pek çok düşünce geçebilir, olumlu da olumsuz da geçebilir. Özellikle olumsuz olan bu düşüncelere siz güç vermediğiniz sürece bunların, yani siz onaylamadığınız sürece bunların bilinçaltınızda bir inanca dönüşmeyeceği iyi haberini vererek başlayalım. Fakat sık tekrar ettiğimiz, onay verdiğimiz olumsuz düşünceler varsa bunlar da bilinçaltımızda inanca dönüşüyor. O nedenle gün içerisinde düşüncelerinizi yakalayıp, daha önce de bahsetmiştim, özellikle çekim yasasının ilkeleri adlı ilk videomda bahsetmiştim bunun öneminden. Kendinizi yakalayıp negatif düşündüğünüzde lastik uygulaması vardı hatırlarsanız. E, olumsuz düşünceleri hemen olumluya dönüştürün demiştik. Şimdi gün içerisinde evet düşüncelerimizi fark etmek çok önemli. Çünkü gerçekten neyi tekrar ediyorsak bir süre sonra kendimiz hakkında, hayat hakkında olsun hiç fark etmez. Bir süre sonra bilinçaltı onu doğrunuz olarak kabul ediyor ve ona uygun deneyimleri hayatınıza çekmeye başlıyor. Şimdi herkesin, her birimizin hayata dair, aşka dair, sağlığa dair, paraya dair, kariyere dair, arkadaşlığa dair ve insan ilişkilerine dair pek çok inancı vardır. Bunlar olumlu ya da olumsuz inançlar olabilir. Ve sözler, düşüncelerimiz sözlerimizle kendisini belli ediyor. Yani dil ile ifade buluyor düşünceler. Ve düşünceler dil ile ifade ediliyor dedik ve duyguyla da desteklenip kabul görüyor. Ve duygularımızı da belirliyor en önemli kısmı. Yani neyi düşünüyorsak ve neyi söylüyorsak onun duygusuna girdiğimizi fark ederiz. O nedenle e, duygularımız da davranışlarımızı belirlediğine göre en başta düşüncelerimizi fark etmek, gün içerisinde kendimize istediğimiz yönde olumlama yapmak gerçekten zihin yapısını bilinçli olarak değiştiren uygulamalardır. Ben bu olumlama e, uygulamalarına Bilinçaltını programlayan bilinçli uygulamalar diyorum. Gerçekten böyle bir etkisi var çünkü. Fakat önemli olan nokta kendiniz için oluşturacağınız hangi olumlama olursa olsun bunu günde iki ya da üç kez hissederek hani söyleyin demiştik. Buna ruh katmak. Hani benim şu olumlamalarım var, oluşturdum. Bunları iki üç kez her gün okuyorum. Ama bunu bir görev haline getirdiysem bu bir rutine hani bindi ve ben bunu böyle papağan gibi okuyorum. Ve ondan sonra da gün içerisinde negatif düşüncelerimle e, yine negatif düşünmeye devam ediyorsam o zaman yaptığınız bu olumlama çalışmalarının hiçbir etkisi olmayacaktır. Çünkü gün içerisinde ağırlıklı negatif düşünmeye devam ederken e, günde birkaç kere yaptığınız olumlamalar nötralize olacaktır. O nedenle e, olumlamayı okumak, hissederek okumak, ona ruh katmak son derece önemli. Ve ayrıca sonrasında o olumlamaya uygun eylem içerisinde olmak, yani pozitif düşünmeye de devam etmek yine çok önemli ve olumlamanın gerçekten işe yaramasını sağlayan en önemli püf noktalardan birisi bu. Ee, hissederek okuyalım dedik ee, ve gün içerisinde de negasyon yapmamaya, yani negatif afirmasyon yapmamaya dikkat edin. Afirmasyon e, İngilizceden dilimize gelen bir kelime ve yine bu kişisel gelişim alanında afirmasyon olarak kullanılıyor, olumlama olarak kullanılıyor. Zihne istenen olumlu düşünceyi yerleştirme uygulaması diyebiliriz. Ee, ve bunlar için kendi kendinize hayatınızda bulunduğunuz duruma göre, hani biz burada videolarla aşka dair, paraya dair, pek çok sağlığa dair ve genel olarak pek çok olumlama kullandık ve örnekler verdik ama kendi durumunuz spesifik olabilir. Ona yönelik olumlamalarınızı oluşturmanız için on bir adımdan oluşan e, olumlamalar nasıl oluşturulur, dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir, onlara geçelim. Olumlama cümleleriniz öncelikle olumlu bir dil ile söylenecek. Yani ne istemediğinize değil, ne istediğinize odaklanan bir cümle olacak. Hmm, mesela ben olumlu, bundan sonra olumsuz düşünmeyeceğim değil. Ee, olumlu düşünmeyi seçiyorum. Ee, zihnimi çözümlere açıyorum gibi bir olumlu dil içermeli ya da ben hastalanmak istemiyorum değil, ben sağlıklıyım, ben çok sağlıklıyım. Çünkü bunu söylediğinizde bütün hücreleriniz bu söylemle, bilinçaltının da kabulüyle o yönde hareket etmeye başlıyor zaten. O nedenle odaklandığımız şey olumsuz değil, olumlu ne istediğimiz olmalı. İkinci madde, cümlelerinizi Gelecek zaman kipinde kurmak yerine şimdiki zaman ya da geniş zamanda kurun. Yani ben çok mutlu olacağım, ben zengin olacağım, ben şu evi alacağım gibi böyle gelecek zaman kipinde kurarsanız bilinçaltınız o zaman bunu hep geleceğe erteleyecektir. Olumlamalar şu anda içermeli, şu anı içermeli. Ben çok mutlu olacağım yerine ben zaten çok mutluyum. Bunu hissederek söylediğinizde zaten o mutluluğu da kendinize çektiğinizi görürsünüz ve daha da bu olumlamaya inandığınızı görürsünüz. Üçüncü adım, olumlamalarınızın kısa ve öz olması. Bilinçaltı kısa cümleleri sever. Çok uzun ve dolaylı e, olumlamalar oluşturmak yerine ben değerli bir insanım, kendime güveniyorum, ben başarılıyım, ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum gibi kısa cümleler bilinçaltı tarafından daha kolay kabul edilecektir. Dördüncü madde, istiyorum ifadesinden sakının. Onun yerine hani ben mutlu bir hayat istiyorum yerine mutlu bir hayata sahibim. Zaten sahipmişsiniz gibi yapıyorduk ya, mış gibi, mış gibi yapmak. Zaten sahibim, istiyorum yerine sahibimi daha çok kullanmaya dikkat edin. Beşinci madde, olumlamalarınızı adım adım inancınızla uyumlu hale getirin. Bu ne demek? Ben kendim olduğum gibi kabul ediyorum ya da ben zengin bir insanım demek. Bu olumlama yani size ego bilinciniz tarafından şiddetle reddediliyor olabilir. Başlangıçta kabul görmesi zor hissettiğiniz olumlamalarınızı adım adım inancınızla uyumlu hale getirebilirsiniz. Bunu bir örnek üzerinden açıklayalım. Örneğin ben zenginim demek yerine zengin olmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz ilk başta. Daha sonra zengin olma yolunda her gün daha çok ilerliyorum. Parayı yönetme gücüne sahibim. Ben her an zenginleşiyorum. Her geçen gün bolluğu ve zenginliği hayatıma daha fazla oranda çekiyorum. Ve son aşaması ben zenginim. Bu şekilde adım adım inancınızı, yani olumlamanızı inancınıza uyumlu halde ve geliştirerek de e, olumlama oluşturabilirsiniz kendinize. Ya da kendimi olduğum gibi kabul ediyorum demek başlangıçta size çok zor geliyorsa kendimi olduğum gibi kabul etmeye niyet ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul etmeye hazırım. Kendimi olduğum gibi kabul etmeye başlıyorum. Ve kendimi olduğum gibi kabul etmeyi öğreniyorum. Ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum.
Böyle bir yolda izleyebilirsiniz. Benim seçimimi sorarsanız, ben böyle adım adım hani olumlamayı inancımla uyumlu hale getireyim, aşama aşama geliştireyim çok kullandığım bir yöntem değil doğrusu. Fakat eğer ego bilinciniz çok direniyorsa ve yaptığınız olumlamalara gerçekten hiç inanmıyorsanız o zaman bu yöntemi öneririm. Yani aşama aşama inancınızla uyumlu olumlamalar oluşturarak başlangıçta daha kolay inanacağınız olumlamaları seçerek ve olumlamalarınızı güncelleyerek kendinizi ve bilinçaltınızı daha kolay ikna edebilirsiniz. Dediğim gibi ben direkt ben kendim olduğum gibi kabul ediyorum, ben başarılıyım. Direkt e, hedeflenen o son cümleyi direkt söyleyerek ilerliyorum. E, benim daha çok işime o yarıyor. <laughs> E, altıncı madde, olumlamalarınızda isminizi kullanın. Çünkü çocuk doğduğu andan itibaren bu yaşımıza kadar ismimizle hitap edildik ve ben kendimi hani ismimle daha çok tanımlıyoruz. Yani bilinçaltı için içinde isminizin geçtiği olumlamalar daha fazla kabul görecektir. Hani içinde ben olsun, evet, ama arzu ederseniz isminiz de olsun. Ben Ayşe harikayım, ben Evrim başarılıyım, ben Evrim çok değerliyim gibi hani isminizi de içine monte edebileceğiniz cümleler oluşturabilirsiniz. Bilinçaltı tarafından daha hızlı bir şekilde kabul görecektir. Yedinci madde, olumlamanız özneyi yani beni ya da isminizi ve hedefinizi birlikte içersin. Yani hani eyleme geçmek arkasından çok önemli, öyle hissedi, hissedip ona göre de harekete geçin dedik ya. O nedenle örneğin ben olumlamanız ben kilo vermek istiyorum değil. Hani çok genel ve soyut bir olumlama oldu bu. İçinde hedef yok, zaman yok, belirsiz bir olumlama ve istiyorum içeriyor. Yani istemekle kalırsınız demiştik. Onun yerine örneğin ben egzersiz yaparak, düzenli ve sağlıklı beslenerek, ayda üç kilo vererek dört ayda elli beş kiloya iniyorum gibi. İçinde eylem adımlarınızı da içeren bir olumlama daha çok işinize yarayacaktır. Hem sizi daha iyi motive edecektir hem de daha çok inanmanızı sağlayacaktır. Sekizinci madde, olumlama cümlelerinizi kullanırken aynı zamanda harekete de geçin.
Örneğin e, bu kilo ile ilgili olumlamayı söyledik. E, düzenli ve sağlıklı beslenmeyi seçerek dedim. O zaman gerçekten e, düzenli beslenmeye dikkat edebilirim. Daha vücudum için, sağlığım için daha sağlıklı besinlere yönelebilirim. Egzersizi gerçekten hayatıma katabilirim. İşte o zaman olumlamaya hem daha fazla inanırsınız hem de olumlamanın hayatınızdaki etkisini daha kısa sürede görmeye başlarsınız. O nedenle sadece olumlama yapayım, her gün okuyayım, olumlamaları zihnimi programlasın, ben bir şey yapmayayım. <laughs> Bu böyle de bir şey yok yani, hani harekete de geçmek gerekiyor. dokuz. Olumlamalarınız başka insanları kapsamasın. Yani eşimin beni daha çok sevmesini istiyorum. Çocuğumun daha başarılı olmasını istiyorum. Ya da iş yerindeki arkadaşımın bana saygı göstermesini istiyorum. Bunların hiçbiri olumlama değil. Bunların hepsi temenni. Başkalarıyla ilgili e, durumları kapsadığı için olumlamalarınız sizin inisiyatifinizde ve sizi kapsasın. Mesela bana saygı göstersin istiyorsunuz. Onun yerine doğru olumlaması onun saygı, saygı görmeyi hak ediyorum. Beni sevsin demek yerine sevilmeyi hak ediyorum. Sevilmeye layık olduğumu biliyorum gibi bir olumlama daha çok işinize yarayacaktır. Onuncu madde, en başta söyledik aslında, hissederek olumlamalarınızı okuyun. Ee, rutin bir şekilde her gün olumlamaları okumak e, ve bunu bir hmm, görev gibi yapmak e, hem sıkıcı kılacaktır e, bir süre sonra e, bu çalışmaları, hem de e, hissetmediğiniz için e, hayata geçmesi daha zor olacaktır. Hissetmek demek hani kalpten, e, kalbi devreye sokmaktır aslında. Bu neden önemli? Kalbimizin beynimizden yüz kere daha güçlü elektrik alanına sahip olduğunu biliyoruz ve beş bin kat daha büyük bir manyetik alana sahip olduğunu biliyoruz kalbimizin beynimizden. O nedenle hissederek olumlamaları söylemek çok önemli. on bir. Vazgeçmeyin lütfen. Ee, bu çalışmalarda bu şunu çok sık görüyorum. Ee, bir sürü olumlamaları yapıp sonra bu işe yakan e, insanlar var. E, bu düşüncenin kendisi de bir afirmasyondur. Yani bu da bir olumlamadır ve siz e, neye onay veriyorsunuz? Evren ona evet diyor. E, o nedenle e, bilinçaltı bu yaşa kadar kolay hani oluşmadı, birdenbire oluşmadı daha doğrusu. O nedenle onu dönüştürmek de birdenbire olmayacaktır. yirmi bir gün çalışması dediğimiz e, beyinde yeni bir Nöral yol oluşturmak için ve yeni bir alışkanlık kazanmak için, aynı zamanda yeni bir inanca kendimizi programlamak için en az yirmi bir gün, hatta kırk gün olabilir. Vazgeçmeden bu olumlamaları hayatınızda hissederek uygulamanız son derece önemli. Başlangıçta ego bilinciniz hayır diyecektir. Bu en önemli püf noktası, bunu da söyleyeyim çünkü buraya takılan çok insan oluyor. Başlangıçta ego bilinci itiraz edecektir olumlamalarınıza ve hayır öyle değil ki, e, yapamazsın, imkan yok, e, nasıl olacak, e, yok canım gibi böyle iç sesler duyabilirsiniz. E, öncelikle bunu duymanın son derece normal olduğunu, eski bilincin sizi sabote ettiğini bu gibi durumlarda fark edin ve de devam edin. Çünkü bir süre sonra e, olumlamalarınıza hayır öyle olmaz ki, yok canım diyen o sesin zamanla kaybolduğunu ve okuduğunuz bu olumlamalara daha çok ve daha hissederek okuduğunuzu fark edeceksiniz. Ee, biz kendimize ne söylersek hayatla ilgili, kendimizle ilgili bir süre sonra zihin bunu kabul etmek durumunda kalıyor arkadaşlar. Bu çok net. O nedenle vazgeçmeyin ve kendinize bugüne kadar belki çok olumlu söylemler yapmamış olabilirsiniz. Ama hem web sayfamda bu konuda olumlamalar kısmı var. Hem daha önceki videolarımda farklı farklı konularda çok kapsamlı olumlamalar paylaştım sizinle. Kendinize uygun olan olumlamaları bir yazıya dökerek bunları lütfen her gün düzenli olarak günde iki üç kez sabah, öğlen, akşam olabilir. Sabah ilk kalktığınız anda olabilir. Bilinçaltı alfadadır çünkü ilk uyanmaya başladığınız anda. Gece uyumadan önce yattınız ve uyumadan önce de yine o uykunuzun geldiği aşama alfa aşamasıdır. Orada da olumlamaları ikinci kez okuyabilirsiniz. Bir de gün, gün ortasında yalnız kaldığınız bir ortamda okursanız olumlamalar gerçekten bir süre sonra hayatınızı istediğiniz yönde değiştirecektir ve olumlu düşünen bir zihne geçtiğinizi göreceksiniz. Bana yine yorumlarınızı lütfen bu videonun altına paylaşın. Sorularınız olursa yine videonun altındaki yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma da abone olun lütfen. Benzeri konularda farklı farklı çok güzel videolar planlıyorum ve sizinle paylaşacağım. Son olarak şununla tamamlamak istiyorum ben bugünü. Neyi farkındaysanız onu kontrol edersiniz.
Neyin farkında değilseniz o sizi kontrol eder. Bugün de benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Herkese çok sevgiler. Keyifle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.